Selamünaleyküm. <clears throat> Ankara Kulisi TV'den hayırlı akşamlar, hayırlı geceler değerli dostlar. <clears throat> Bu akşam torba yasası <clears throat> ve toplumsal beklentiler konulu programımızı canlı yayında sizinle paylaşmak istiyoruz. Gönül isterdi ki burada bu akşam binlerce kişi olsun. Çünkü toplumsal beklentileri dile getirirken sizin desteğiniz ancak anlam ifade eder. Sizin desteğiniz olmadan bizim kendi kendimize toplum kadar faydası olur. Bir yere kadar ilgi ve alakanın azlığından dolayı insanlar itibar etmekten imtina ederler. Özellikle siyasiler ve bürokratlar. Evet, bu akşam, bugün daha doğrusu gün içerisinde bir torba yasasının çıkacağını söyledik. Hazırlıklar başladı. Torba yasasının içerisinde özellikle aşırı giden kira artışları ile ilgili bir düzenleme olduğu bilgisini aldık. Bir de memurların memur ve emeklilerin zamları ile ilgili düzenleme olacak. Bazı ekonomik taslaklar olacak. Ama torba yasasının içeriği doldurulacağı söyleniyor. Torba yasasının maddelerinin çoğaltılacağını, başlıklarının çoğaltılacağı söyleniyor. Bunu da bu hafta salı gününden itibaren meclis çalışmaya başladıkça bu detayları, bilgileri alacağız ve sizinle paylaşacağız. Tabii biz toplumsal beklentileri dile getirtme çabası içerisinde iken tekrar söylüyorum değerli dostlar, sizin desteğiniz olmadan bizim tek başımıza yayın yapmamız ya da herhangi bir şekilde gündem etmeye çalışmamız tek başına anlam ifade etmiyor. <clears throat> Değerli dostlar, seçimden önce malum asrın felaketini yaşadık ve asrın felaketinden bir süre sonra meclis açılınca zamanın darlığından dolayı torba yasasının çıkmadığını defalarca izah ettik. Fakat birçok nahoş mesajlar aldık, hakaret var. Özellikle staj ve çıraklık mağdurları adı altında hakaretvari saldıranlar o kadar çok oldu ki aklın hayal.
Yani birçok kişiyi ben engellemek zorunda kaldım ve birçok kişi de maalesef bizi takip etmeyi bile bıraktı. Hatta YouTube kanalımızı dahi 1000'den fazla insan takip etmeyi bıraktı. Canı sağ olsun. Twitter hesabımıza 3000'e yakın insan takibi bıraktı. Canları sağ olsun. Bizim derdimiz takipçi olmadığını defalarca söyledik. Ama bugün yine toplumsal olaylarla ilgili bir torba yasası var dedik. Twitter hesabında yaklaşık 1000 kişi yeniden takibi aldı. Değerli dostlar, biz takipçi derdinde değiliz. Gerçekten değiliz. Buna da üzülüyoruz. Bu yaşta benim gibi bir adamın takipçi derdine düşmesi kadar absürt bir şey olamaz. Çok komik bir suçlamadır. Yani ben gülüyorum, tebessüm ediyorum işin açıkçası. Seçimden önce toplumun çözüm olarak beklediği konular nelerdi? Bunları tek tek dile getireceğiz. Bu yayın vesilesiyle tabii desteğiniz olursa, şu anda zaten 70-80 civarında kaç kişi var Bilal bilmiyorum ama 78 kişi gözüküyor bende.
Evet, o civarlarda.
78 kişi gözüküyor. Gönül isterdi ki binlerce kişi olsun burada ama kimsecikleri yok. Biz yine yayınımız vasıtasıyla toplumsal konuların çözüme muhtaç olduğu başlıkları tek tek dile getireceğiz. Uzman çavuşlarımızın özlük haklarının verilmesi noktasında hassasiyetimizi sürdürmeye çalışacağız. Bu arada şunu söyleyeyim. 15 yıldır Ankara'dayım. 2007'den beri Ankara'dayım. Yaklaşık 15-16 yıl oldu. Belki 15 kez meclise gitmişliğim yoktur. Yani çok zaruri bir sıkıntı olmazsa gitmişliğim yoktur. Ama bu dönem sırf bu toplumsal beklentilere katkı sunmak için mecliste bizzat parlamentodaki komisyonları bunaltmak, taciz etmek, katkı sunmak için biraz kaba olmayalım. Katkı sunmak için bu konuların bir an önce çözüme kavuşmasına faydalı olmak için hemen hemen her gün gitmeye çalışacağım. Meclisin aktif olduğu her gün mecliste olmaya çalışacağım ve bu konuların takipçisi olmaya çalışacağım. Uzman çavuşları söyledik. Tabii ki taşeron konusu Türkiye yüzyılı için bir utanç manzarasını arz ediyor. O zaman bütün taşeronların kadroya kavuşması için çaba sarf edeceğiz. Belediyelerde çalışan, iktisadi teşebbüslerinde çalışan ve memur işi yapan zabıtalar, itfaiyeci kardeşlerimiz ve mühendis kardeşlerimizin 657'ye tabi olması için mücadele edeceğiz. Geri kalan kardeşlerimizin 4'te norm kadroya kavuşması için gayretini göstereceğiz. Bütün bunların daha önce seçimden önce söylediğimiz gibi çalışmaların hazır olduğunu da altını çizerek söylemeli.
Önemli olan siyasi iradenin bu konuda karar verip bunu mecliste çözüme kavuşturmasıdır. Tabii meclis bütün dünyada olduğu gibi yaz tatiline girme zorunluluğu vardır. Bazı arkadaşlar, bazı gençler işte bizim sorunumuz varken bunlar ne tatil yapıyorlar diye serzenişte bulunuyorlar. Hayır, biraz anlayışlı olmanızda fayda var. Dünyanın tahammülleri var, yani kaideleri var. Buna rağmen Türkiye Büyük Millet Meclisi, Gazi Meclisimiz gerçekten olağanüstü çalışıyor, zamanla yarışıyor. Toplumun sorunlarına çözüm üretmek için son derece gayretli bir şekilde emek sarf ediyor diyoruz. Tatile girmeden önce torba yasasında neler çıkabileceğinin çabası içerisinde olacağız. Demin söylediğimiz gibi 657'ye tabi olması gereken kardeşlerimiz için bakanlık nezdinde ki bazı arkadaşlar öğrenmiş, Bakan Bey, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Işıkhan benim hemşerimdir, Mardin'dir. Çok kaliteli bir akademisyendir. Bütün kabinedeki yeni bakanların kalitesi tartışılmaz bize göre. Bakalım icraatları ne olur? O konuda bir avantajımız var. Katkı sunma çabası içerisinde olacağız. Tabii ki önemli bir konu daha var. Bugün Telegram'da iki kelime yazdım. Yüzlerce mesaj, özelden mesaj geldi ve telefonlar geldi. Telegram'dan arayan, Facebook'tan arayan, WhatsApp'tan arayan, arayan da arayan, bir yolunu bulup beni arayan, bizzat özel cevap isteyen arkadaşlar var. Ben de ısrar ediyorum, yayınlarımızı dinleyin. O konuda neydi? KHK ile ihraç olmuş olan 6000 civarında polisimiz ve diğer gerçekten mahkemeler nezdinde beraat almış, takipsizlik almış, suçsuz bulunmuş ama hala görevlerine iade olamayan binlerce insanımızla ilgili. Evet, geri dönüşler başladı diyeceğim. Fakat bu sefer gece yarıları beni telefonla, mesajla taciz etmeyin. Arkadaşlar başladı. Yani Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerinin suçsuz bulduğu insanlar görevlerine iade olmaya başladı. Bu kadar net. İdare mahkemelerinden karar çıkartanlar yavaş yavaş başladı ama bunda acele etmemek lazım. Ve devlete nefret kusan, bize zulmetti diyen insanların zaten Kusura bakmasınlar. Onların duruşlarından ve karakterlerinden şüphe ederim. Neden? Çünkü devlet kendini koruma refleksini devreye sokmak zorundaydı. Bunu defalarca birçok bilim insanı izah etti. Acizane kendimden hiç anlatmayı sevmediğim halde örnekler verdim. Ben 18 yıl yargılandım, 7 yıl işkence gördüm ama bu ülkeyi terk etmedim ve tek bir nefret kelimesi kullanmadım. Hiç kimseye karşı. 7 yıl işkence diyorum arkadaşlar. Ağzımda 23 yaşında tek diş kalmadı. Şu anda takma dişlerle uğraşıyorum, konuşuyorum sizinle. Çenem, kaburga kemiklerim, kollarım, kürek kemiğim, her tarafım kırıldı. İnsan dışkısı yedirdiler. Bunu defalarca söyledim. Bütün ulusal ve uluslararası medyalarda belgesellerim yayınlandı. Ya birazcık el insaf. Sizden bir beklentim yok. Ama devlete bize zulmediyor diye çıkışanların niyetlerinden ben şüphe ederim. Gerçekten beraat olan, suçsuz olan insanların hakkını, hukukunu savunur. Samimi insanların hakkını, hukukunu savunur. Tabii ki sizin yaşadıklarınız kolay değildir. Herkes kendine göre bir zahmeti göğüsleyebilir ya da katlanabilir. Ama her zaman beterin beteri vardır. Şükretmek lazım. Devlet bu uygulamayı, daha doğrusu beraat almış, takipsizlik alan, bölge idare mahkemelerinden kendi lehlerine karar çıkartan kardeşlerimizle ilgili devlet gereğini yapar, yapmaya başladı diyebiliyoruz. Dünden beri, 2 gündür daha doğrusu birçok insanın geri dönüşünün müjdesini ben aldım ve bunun devam edeceğini de inanıyorum, düşünüyorum. Kamuoyuna aleni bir açıklama olmasını beklemeniz de doğru değil. Neticede bireysel olarak sessiz sedasız görevinize geri dönmeniz sizin için yeterli olmalı. İlla Cumhurbaşkanı bak KHK'lıları biz iade ettik açıklaması yapmasını beklemek, çünkü siz KHK'lı değilsiniz. Şöyle değilsiniz. Hani muhalefetin kullandığı o KHK kavramı yurt dışına kaçanlar, cezaevine girenler içindir. Muhalefet onları işlerine iade edeceğini söylüyordu. Yoksa beraat almış olan KHK statüsünde yani şey değil, suçlu değiller. Bu insanların suçlu olmadığını savunduğum için birçok tepkiyi almama rağmen savunmakta ısrar ettim, devam ettim.
Bununla birlikte torba yasasına yardımcı hizmetler sınıfı ve üniversiteli işçilerin statü değişikliği talebini izah eden taslağın girmesi için elimizden gelen mücadeleyi vermeye devam edeceğiz. Aynı şekilde kamuda çalışan mühendislerimizin özlük haklarının düzenlenmesi için de mücadele etmeye devam edeceğiz. Bunları söylerken değerli dostlar, kanaat getirmiyorsanız ya da herhangi bir soru işaretiyle bizimle ilgili herhangi bir soru işareti varsa ne yayınlarımızı takip edin, ne Twitter hesabımızı takip edin, ne de bizi görün. Görmemezlikten gelin. Bizim sizden bir beklentimiz yok. Bunu söylerken altını çizerek söylüyorum. Gerçekten gına geldi. 60 yaşına dayandım. Çocuğum yaşındaki insanlar bana hakaret ediyor. Ve benim çocuklarım, artık bunu nasıl izah ederim bilmiyorum. Benim çocuklarım baba bu ne ya? Yani ne gerek var? Ya da eşim, dostum, bunu sen de görüyorsun Bilal, yani gerçekten tatsız karşılık buluyoruz. Hasili biz toplumsal meseleleri ve toplumsal beklentileri gündem etmeye devam edeceğiz. Bu torba yasasına 3600 ek göstergeden muzdarip olan kamu şeflerinin girmesi için de elimizden geleni yapacağız. Sosyal Sigortalar Kurumu'nda çalışan şeflerin, müdürlerin beklentilerine çözüm üretmek için de elimizden geleni yapacağız. SGK çalışanları ve idarecilerini kastediyorum. Tabii ki <clears throat> biz taşeronları söyledik, uzman çavuşlarımızı söyledik. Kimseyi unutmayacağız. Bu arada kabine yeni değişti. Atamalar noktasında özellikle tarımda fizyoterapistler, sağlıktaki fizyoterapistler ve diyetisyen arkadaşlar çokça soru soruyorlar. Biz bu konuların da takipçisi olacağız. Fizyoterapistler ve diyetisyenlerle ilgili bakan değişmediği için hazırlığın devreye girme ihtimali yüksektir. Ama biz net bilgi almadıkça da şöyle olur, böyle olur, şu sayıda olur, şu tarihte olur diye bir şey söyleme lüksümüz yok. Tarım Bakanlığı'nı yine bunaltacağız. Yine 10.000 civarında mühendisin, yani gıda mühendisin, veterinerin, ziraat mühendislerinin, su ürünleri mühendislerinin alımı için baskı yapmaya devam edeceğiz. Sonuç alınıncaya kadar mücadelesini vermeye devam edeceğiz.
Mimarlar, elektrik, elektronik mühendisleriyle ilgili çabamız da sürecek. Değerli dostlar, siz katkı sunarsanız sizin sesiniz olmaya devam edeceğiz. Katkı sunmazsanız biz kendi kendimize konuşmuş oluruz. Bir süre sonra biz de pes etmek zorunda kalırız. Yani bu yayını şu anda sadece 100 kişi civarında seyretmiş olması dahi gerçekten bizi hüzünlendirdi. Bizi gerçekten üzdü. Buna rağmen programı burada noktalayalım. Bilal, senin söyleyeceğin bir şey yoksa bununla yetinelim bu hafta.
Yok abi.
Torba yasası ile ilgili çalışmaları takip edeceğiz. Bilgi aldıkça tekrar yayınlarımızda sizinle paylaşmaya çalışacağız. Twitter'da ya da YouTube'da bilgileri sizinle paylaştıkça çabalarımızı da sürdüreceğiz. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Abone olmayan arkadaşlar minnet ederek abone olmasınlar. Abone olmak istiyorlarsa olsunlar. <laughs> Abone olmayan. <laughs> Öyle değil mi Bilal? Kimsenin minnetini kaldıracak değiliz.
Daha sonra bir şey demeyeceklerse abone olsunlar. Lütfen.
Evet. Evet. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Allah.